Resimde gördüğünüz bitki nedir? Fasulye. Kadife fasulye. Kadife fasulye tropik ülkelerde yetişir. Yani sıcak ülkelerde yetişir. Ekvatora yakın. Nemli ve sıcak. Evet, çiçeği, tohumu, evet, fasulyesi. <clears throat> Bu fasulye kadife fasulye. Mukuna. Mukuna yüksek oranda L-dopa, L-dopa içerir. L-dopa. L-dopa nedir? Dopaminin ana maddesi. L-dopa dopamine dönüşür. Dopamin nedir? Nörohormon, yani beynin salgılamış olduğu bir hormondur dopamin. Bu insanlarda yaşlandıkça, yaş ilerledikçe bazı hastalıklardan, bazı sorunlardan dolayı beyin hipotalamus yeterli ve kaliteli dopamin salgılayamazsa, dopamin oranı azalırsa Parkinson hastalığı ortaya çıkar. Parkinson. Yani bu koordinasyon, hareketleri kontrol eden beynin merkezinde hipotalamusta üretilen bir hormon. Bu hormonun azalması ellerde, kollarda, bacaklarda, çenede titreme başlar. Kol, bacak ve gövde kas hareketlerinde kısıklık başlar. İrite olur. Predikinez denen hareketlerde yavaşlama, yüz mimiklerinin kaybı, refleks kaybı, bozulmuş denge, koordine olamama, koordinasyon kaybı, şiddetli yorgunluk, uyku bozuklukları, kronik ağrılar, kaygı, korku, depresyon, demans, kafa karışıklığı, kabızlık, idrar sorunları, birçok sorun ortaya çıkabilir. Parkinson. İşte burada bu L-dopa dopamine dönüşür. L-dopa kadife fasulyesinde çok yüksek oranda mevcut. Takriben yüzde beş oranında. Türkiye'de nasıl ki kuru fasulye çok yoğun tüketiliyorsa tropik ülkelerde de böyle sık kullanıyorlar. Yani herhangi bir yan etkisi söz konusu değil. <clears throat> Aşırı tüketmeme şartıyla, yani yemek yediğine göre aşırı tüketiyorlar.
Şimdi beynimizde tirosin denen yani bir amino asit türevi var. Bu dopamine dönüşmez. Dönüşmediği için tirosin dopaminin azalmasına sebep olabilir. L-dopa direkt dopamine dönüşür. Çok karışık, çok karmaşık bir durum. Fakat <clears throat> bazı ilaç üreten firma, Amerikan şirketleri tirosin de koymuş. Tirosin konmaz, dopamini azaltır. Yani bu kadar cahillik olmaz. Amerikan şirketleri L-dopa yerine tirosin koyanlar bile var. Tirosin dopamini azaltır, Parkinson'u tetikler. Ne yapmak istiyorlar ben anlamadım yani. Anlayan varsa beri gelsin. Evet. <clears throat> Mukuna. yüzde doksan sekiz saflıkta mukuna fasulyesinin ekstraktını nihayet <clears throat> kavuştuk yani. <laughs> Türkiye'de yetişmediği için tropik ülkelerden getiriyoruz. Parkinson hastalar için tabii ki bizim üreteceğimiz mukuna kapsülü sadece mukuna yani <clears throat> kadife fasulyesi ekstraktı içermez. Ginkgo, aslan yelesi, melisa, üzerlik, sarı kantaron vesaire beynin fonksiyonlarını artıran diğer bitki ekstraktle beraber daha da güçlü. Avrupa'da, Amerika'da üretirken ne yapıyor? Sadece mukuna ekstraktı koyuyor, bitti gitti. Satıyor, parasını alıyor, bitti. Biz ne yapıyoruz? Geliştirilmiş, güçlendirilmiş. Burada aslan yelesi olursa ne olur? Beyinde sinir hücrelerinde tadilat, tamirat yapar. Sinir hücrelerinde tadilat, tamirat yeniler. Ginkgo olursa ne olur? Beyne kan akışını artırır. Bu sulanmayan, kanlanmayan bölgenin kanlanarak tekrar yenilenmesini sağlar. Mesela yani dopamin oranı arttı mı beyinde yavaş yavaş Parkinson hastalığını ortadan kaldırır. Şimdi yıllar önce bir beyefendi Ali Bey kurdeşeninden dolayı adam iki defa hastanede yatmış.
Üçüncü defa tekrar hastanede yatmamak için beni aradı. Bana gelmiş. Dedi ki siz gerçekten kurdeşeni tedavi edebilir misiniz? Kurdeşen sorun değildim. Çok basit. <laughs> Allah Allah. Ben hastanede bir şey yapamıyorlar. Kortizondan başka veriyorlar, veriyorlar. Balon gibi şişiyor. Kolesterol, lipid, karaciğer alın. Bir sürü sorun çıkıyordu. Hiç sorun değildim. Tamam dedi. Altı hafta sonra geldi. Ben bir daha ilaç kullanmayacağım. Niye? İyiyim. Ya olmaz. Bağırsak florası, karaciğer düzelecek, vücut temizlenecek. Ana yok yok iyi. İyi sen bilin. Dedi ki benim bir rahatsızlığım var. Nedir? Parkinson başlangıcı. Çay içerken, çorba içerken eli böyle hafif titriyor. Çay döküyor. Çorba içemiyor. Hanımı yardım ediyor. Hanıma karşı mahcup kalıyorum. Beni bundan kurtarabilir misin? Deneyeceğiz dedim. Çünkü on altı yıl önce yani bilmiyorum dedim. Ee, sarımsaklı limon suyu, iksir. Bütün vücudu damarlar açar, plakları çözer, yağlar eritir, miyom, kist, nodül, yağ bezi, tümör eritir. Onu geliştirdik, daha da limsa ürettik. Tamamı ekstraktan oluşan limsa, zencemaydan, zencemay iksirden, yani kademe kademe değiştirdik. Daha etkili hale getirdik. Deneyelim dedi. altı hafta denedi. altı hafta sonra el titremesi geçti, bitti gitti. Şimdi Ali Bey o günden beri bizim gönüllü distribütörümüz. Yakınları, akrabaları, ailesi, çevresi, konuştuğu eşi, dostu hep bize gönderir sağ olsun. Evet, dopamin bir çeşit nörotransmitter, nörohormon. Bu hormonun azalması prolaktin hormonun yükselmesi demek. Prolaktin hormonun yükselmesi tehlikelidir. Ee, prolaktin kadınlarda kısırlığa sebep olur. Olabilir. Yani hamile kalamazlar. Erkeklerin de cinsel fonksiyonunu azaltır. Yani dopamin yetersizliği erkeklerde iktidarsızlık, kadınlarda kısırlık sorununu tetikleyebilir. Yani dopamin eksikliği prolaktin yüksekliği demektir. Prolaktin yükselirse tehlikeli. İşte burada mukunanın bir diğer özelliği ortaya çıkıyor. Dopamin yükseldikçe, evet, test yapılmış mesela. Hindistan'da hangi üniversitede bunu yapan?
Aa, erkeklik hormonunu meniyi sperm sayısını artırdığı belgelenmiştir. Klinik araştırması yapılmış. Yaş ilerledikçe erkeklerde böyle cinsel sorunlar yaşanıyor vesaire vesaire. Bununla ilgili aa, klinik araştırmalar yapılmış. Fakat şurada tirosinle ilgili bir şey söylemiştim. Tirosin, bazıları yanlış yapıyor. Tirosin dopamine dönüş benzerlik olduğu için birbirine dopamine dönüşebilir mi acaba diye. Halbuki tirosin ne yapıyor? Dopamine dönüşmediği gibi dopamini bloke ediyor. Böylece dopamin azalmasına, Parkinson'un hastalığın ağırlaşmasına sebep oluyor. Profesör Doktor Kul Halili, Hali, Halili vesaire, Misra, birçok profesör bununla ilgili çalışma yapmıştır. O nedenle mukuna kullanmak gerekir. Evet. Birleşiminde antidiyabetik mukuna, yani kadife fasulyesi antidiyabetik özelliklere sahip. Antioksidan özelliklere sahip. Yani sadece dopamin art, L-dopadan dolayı dopamin artırıcı değil. Birçok özelliği var. Hatta zehirlenmelere karşı ilacı yapılıyor. Tropik yılan zehirlenmelerine karşı Afrika ülkelerinde, tropik ülkelerde. Şimdi yaş ilerledikçe veya orta yaşlı insanlar ilaç kullandıkça, yanlış beslendikçe e, cinsel yetersizlik başlıyor erkeklerde. ellili yaşlarda, altmışlı yaşlarda falan falan. İşte bunlar üzerinde yapılan araştırma, çalışma yapılmış. Erkeklerde hormonları artırdığı, testosteron hormonunu artırdığı belgelenmiştir. Bu çalışmayı hangi profesör doktor yapmış? Evet. Hindistan Botanik Bölümü öğretim üyesi Profesör Doktor M M A A Khan. Uzun bir isim olduğu için M M A A Khan <laughs> ve ekibi ee, üniversitenin Lucknow kentinde, yani şehrinde Shia Pek College Lucknow Hindistan Botanik Bölümü öğretim üyesi tarafından yapılmış ekibi ve tarafı vesaire vesaire spermin kalitesini artırdığı, Ee, cinsel fonksiyonları artırdı. Bunları dopamin azaldıkça cinsel fonksiyonlar da azalıyor. Çünkü prolaktin yükseliyor. Dopamin azaldı mı prolaktin yükseliyor. Prolaktin erkeklerde kısırlığa sebep oluyor. Mukuna ne yapıyor? Mukuna tekrar dopamini artırınca erkeklik hormonu da tekrar yükseliyor. Testosteron da ona bağlı, prolaktin tekrar düşüyor. Yani bu denge oluşuyor. Tekrar normala dönüyor. Bununla ilgili kısırlığı önledi. Mukuna yani kadife fasulye bir Parkinson için yüksek oranda L-dopa içerdiği için, iki kısırlık için sperm kalitesini artırıyor. Üç afrodizyak, performans, cinsel performans artırıyor. Türkiye'de ilk Gökçek üretti. Üretti diyorum pardon. Üretecek. Bugün elime ulaştı. Yarın veya bugün üretebilirim. Bugün üretebilirim. Vakit bulabilirsin. Ee, aylardır beklediğimiz nihayet kadife fasulye elimize ulaştı. Tabii kadife fasulye sadece Parkinson, sperm kalitesini artırıcı ve afrodizyak olarak kullanılmıyor. Birçok faydası daha var. Bunların başında diyabet, yani şekere karşı etkili. Antioksidan, vücuttaki serbest radikalleri yok ediyor. Hormon düzenleyici, özellikle erkeklerdeki diğer hormonları, testosteronu vesaire. Bununla ilgili çok güzel çalışmalar yapılmış. T S H vesaire vesaire bir sürü hormonu, prolaktinleri düzenleyici özelliklere sahip oldu. Klinik araştırmalarla belgelenmiştir. Ahmet dedi, Mehmet dedi değil. Birçok vatandaş Türkiye'de ne yapıyor? Ben dedim oldu gitti. Öyle bir şey yok. Burada klinik araştırması var. Detaylı bilgi isteyenler bitkisel tedavi nokta net'e bakabilirler veyahut da PubMed'e bakabilirler. PubMed. Evet, PubMed veya bitkisel tedavi nokta. Bu Hindistan'da Lucknow Merkezi Lucknow Hindistan Merkezi İlaç Araştırma Enstitüsü Biyometrik bölümünde Bay M P S Negi ve vesaire vesaire birçok ilim adamı burada ortak çalışmışlar. Mehdi, Bani, Singh Singh, Sıddık, Hasan falan filan bir sürü ilim adamı. Detaylı bilgi isteyenler Mukuna yani C ile Mucuna yazılıyor, Mukuna okunuyor. Bakabilirler. Parkinson'a karşı. Ha bir de şöyle bir durum var.
Aa, sentetik olarak üretilen L-dopa içeren sentetik, yani bu mukunadan değil de doğal değil de sentetik dopamin üreten şey, ilaç haplar var. Onların yan etkisini saysam destan olur. Yıllar önce Almanya'da benim bir tanıdığımın babası bu sentetik ilaç alıyordu. Parkinson hastası, adam delirme noktasına geliyordu. Delirme noktasına geliyordu ağır ilaçlardan dolayı. O genç bana illa şununla ilgili bir çalışma yapar mısın? Bir yan etkisi olmayan bir ürün verir misin? Adam delirecek diyordu yan etkilerinden dolayı. Ben de baktım ilaç rehberinde. Siz de bakabilirsiniz. İlaç rehberi dopamin yazıyorsunuz. Yan etkileri çıkıyor. Saymakla bitmez. Evet, bunu şimdi girersek çıkamayız yan etkilerini anlatmakla. Vakti olanlar kendileri bakabilirler bir zahmet.